Bugüne kadar senin için sadece bir hizmetçiden ibarettim. Arjun benden karısı olmamı istedi. Ben onun karısı oldum. Ve seni kurtarmama gelince beni çok iyi dinle. Seni kurtardım çünkü sen de beni kurtarmıştın Virendra. Benim yüzümden hapse düşmüştün. Beni Dakş'ın elinden alıp kurtardın. Sana borcum vardı Virendra. Ben sana olan borcumu ödemek için seni kurtardım. Artık ödeştik sayılır Virendra. Bu arada eğer hatırlarsan seni zaten terk edecektim. Eskiden de seni istemiyordum. Yani bir şey değişmedi. Ben artık Arjun'un karısıyım ve onunla gideceğim. Hadi Arjun.
Gidelim. Purvi, giderken her şeyi almalısın. Hem de her şeyi. Tamam mı? Çocuklar senin velayetinde değil mi? Onları nasıl bırakırız ha? Onlar senin sorumluluğunda. Yani bizim sorumluluğumuzda. Git ve çocukları getir.
Hey! Çocuklarımdan bahsedersen o dilini koparırım senin. Ağzını açma sakın.
Sakin ol Vrendra. Sakin. Böyle kızmana gerek yok. Belki unuttun. Ama çocuklarının velayetini Purvi'ye verdin.
Evet yaptım. Çünkü onun benim ve çocukların yanında kalacağını sandım. Onları benden ayırsın diye yapmadım. Anladın mı?
Ama
Bak Vrendra, çocuklarını görmemize engel olamazsın, tamam mı? Çünkü yasal vasileri Purvi ve ben de kocasıyım. İşte. Şu belgelere bir bak. Sana da ulaştı, öyle değil mi?
Bunlar mı yani? Ha? Çok konuşursan seni de böyle ikiye ayırırım.
İstediğin kadar yırt. Aslı değildik. Asıl belgeleri mahkemeye sundum ve unutma, ben bir avukatım Vrendra. Yani çocuklar bizim ve şimdi ikisini de alıp götüreceğiz buradan.
Senin kafanı kıracağım. Bekle.
Bekle, bekle dur. Hey!
Bırak.
Hey, dur dedim sana. Sakin ol.
Bırak beni.
Sakin ol.
Bırak.
Hey!
Ona gününü göstereceğim.
Dursana. Beni dinle. Kanunlara karşı gelme. Hadi bırak gitsin.
Sakin ol. Onu dinle lütfen.
Seni buraya kim çağırdı?
Ama muhtar beni Arjun çağırdı. Çocukları bırakmayacağının farkındaydı. Bu yüzden mahkeme kararını uygulamak için polis koruması istedi. Bu yüzden geldik. Lütfen yasalara karşı gelme.
Teşekkürler komiser. Ve sana da bir tavsiyem var. Hapishaneden daha yeni çıktın. Bu yüzden kanunları çiğneyip kendini tekrar içeri sokma, olur mu?
Seni pislik herif, seni...
Dur. Sakin ol.
Tamam.
Kendine hakim ol. Dur lütfen.
Her neyse. Gidip çocukları alalım.
Bekle. Çocukları ben getiririm. Purvi, ne oluyor? Arjun'la mı evlendin? Purvi, söyle bana, Arjun'la neden evlendin?
Başka ne yapabilirdim ki? Virendra'yı kurtarmanın tek yolu buydu Sakshi.
Ne oldu? Niye çağırdın beni?
Seninle evlenmeye hazırım.
Ne dedin? Bir daha söyle, duyamadım seni.
Ben seninle evlenmeye hazırım.
Üzgünüm tatlım. O teklifin süresi doldu. Bir gün geçerliydi sadece. Üzgünüm.
Hayır, hayır. Arjun, Arjun lütfen, lütfen öyle deme. Ne dersen yapacağım. Seninle evlenmeye hazırım. Senden tek istediğim Virendra'yı kurtarman. Lütfen, lütfen sana yalvarıyorum.
Bu tuzağa düşeceğini biliyordum. Her şeyi bunun için yaptım zaten.
Lütfen onu kurtar, lütfen.
Kızların sorunu ne biliyor musun? Gözlerindeki yaşlarla istedikleri her şeyi alıyorlar. Hadi gidelim. Evlenmek için 25 dakikamız kaldı. Önce evlenip sonra onu çıkarırız. Gidelim.
Şimdi ikiniz de ayağa kalkın.
Şimdi evlilik kolyesini geline tak. Şimdi de bu sinduru gelinin alnına sür. Törenimiz bitti. Artık karı kocasınız.
Sen şimdi doğrudan eve git. Ben de onu kurtarayım.
Ama
Yoksa ne söylediğimi duymadın mı? Artık müşterim değil karımsın ve sana ne diyorsam onu yapmalısın, tamam mı? Hadi git.
hiç istemesem de Arjun'la evlenmek zorundaydım. Çünkü Virendra'yı asılmaktan kurtarabilecek tek kişi Arjun'du Sakshi. Ben bu evliliği isteyerek yapmadım.
Purvi, Arjun'un gerçek yüzünü ona gösterebilirdin. Ayrıca Arjun'u sevdiğini söyleyerek yalan söyledin.
Sakshi, ben Arjun'u sevmiyorum. Bu evliliği isteyerek yapmadım. O yalanları isteyerek söylemedim. Arjun benden söylememi istedi.
Söylemeyi unuttuğum bir şey var. Buradan eve gittiğinde Vrendra da eve gelecek. O zaman ona isteyerek evlendiğini ve beni sevdiğini söyle, olur mu? Anladın mı? Tatlım.
Hayır, ben bunu ona söyleyemem. Onu böyle kandıramam Arjun. Lütfen. Zaten bütün bunları görünce onu kandırdığımı sanıp yıkılacak. Lütfen, lütfen bunu yapamam. Ona yalan söyleyemem. Bunu istemem.
Yapamaz mısın? Öyle mi? Bana hayır diyemezsin. İstediğim şeyi sonunda aldığımı biliyorsun. Ve senden beni sevdiğini söylemeni istiyorsam söyleyeceksin. Yoksa sadece onu değil, Çuhi ve Manas'ı da kaybedersin. Oku şunu. İyice oku. Bunlar Çuhi ve Manas'ın velayet belgesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.